Şöyle bir ara hızlanma yaptım. Bizim arabadan <laughs> daha güzel hızlanıyor bu arada. S modumuz da var bak. S modunda bir hızlanma yapalım. Biraz daha bağırtkan oluyor. Daha fazla devir çeviriyor, görüyorsunuz. Şu hareketlerde yatma yaptırmıyor size. Böyle bir şanzımanda tak diye bir vuruntu vardı. Yani siz arkadaşlar hala bu aracı tercih eder misiniz? Gerçekten merak ediyorum. Arkadaşlar hepinize selamlar. Gördüğünüz gibi bugün arkamda 2008 model, çıktığı yılda ortalığı dağıtmış bir Jetta var. Comfortline paket 1.6 atmosferik. Şimdi sizlerle birlikte bu aracı deneyeceğiz. Bakalım hala alınır mı? Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Karşınızda 2008 model Jetta. Arkadaşlar 2008 model 1.6 BS motor, yani düz motor dediğimiz Comfortline paket Jetta karşınızda. Bence çıktığı yıllarda çokça sevilen, çokça tutulan bir Jetta'ydı. Ben çok seviyordum. Bu araç 14 yıldır dayımda arkadaşlar. 2008 model. Dayım 2011 yılında aldı. Yani daha 3 yaşındayken aldı. İlk aldığı zamanlarda bakmaya bile kıyamıyorduk. Ve şu an hala aynı şeyi hissediyorum. Bu araçta çokça özellik var. Hatta bizim şu anda 2012 model Corolla'mızda olmayan özelliklerin çoğu bu araçta mevcut arkadaşlar. Şimdi sizlere öncelikle anahtarını göstereyim. Şöyle bir anahtarımız var biliyorsunuz. Bu arada Golf 5 ile Golf 6 ile aynı anahtarımız var. Hatta Caddy'lerde de 2016 model Caddy'lerde de bu anahtar kullanılıyordu. Araçta Coming Home, Leaving Home özelliği var arkadaşlar. Şöyle bakın, açtığımda sinyalleri gördünüz. Size şimdi stoplarını göstereceğim. Bu yılda stoplar LED'ti. Hem sinyaller LED'ti hem de stoplar LED'ti. Belki de çokça görmüşsünüzdür. Böyle hatta patlıyor onlar böyle nokta nokta. Arkaya geçtiğimizde onları göstereceğim. Bu araç çokça Golf 5'e benziyor. Önden baktığımızda Golf 5'e çok benzediğini görebiliyoruz. Bakın hem panjur yapısı hem de far yapıları Golf 5'i çok andırıyor. Ve içeride de yine Golf 5 ile çok çok benzerlikler var. Klima menfezleri olsun, işte kadranlar olsun. Onların hepsine sürüşte bakacağız. Bakın sis farlarımız mevcut arkadaşlar. Hatta size şöyle bir detay göstereyim. Bakın farların içinde Volkswagen logosu var, gördünüz mü? Yani bu muhteşem bir detay arkadaşlar. Bunu ilk fark ettiğimde, yani 2012 yıllarında fark ettiğimde çokça şaşırmıştım. Çok şaşırmıştım gerçekten. Bunların olması, böyle küçük detayların bırakılması çok hoşuma gidiyor. Öndeki şu panjur yapısı, yani şu aşağıya doğru giden krom panjur biraz da Passat B6'yı andırıyor. Hatta bu araç arkadan Passat B6'ya çokça benziyor. 205, 55, 16 jant lastik kombinasyonumuz var. Hatta bu jant Astra H'ın Elegance modelindeki janta çok benziyor. Buraya fotoğrafını koyarım. Bizde de vardı Astra H. Ben çok benzetiyorum. Siz benzetiyor musunuz bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar 2025 yılındayız. Bu araç 2008 model. Sizce bu araç hala alınır mı? Sürüşte de bakacağız. Bakalım hala alınır mı? Bu arada araç otomatik vites. Yani DSG değil bu arada. DSG neden DSG değil? Onu da sizlere söyleyeceğim. Ama öncelikle bir arka kısmını da sizlere göstereyim. Ama gerçekten bakın çokça güzel görünmüyor mu? Hem uzunluğu olsun, hem yerden yüksekliği olsun ve şu öndeki panjur yapısı, farların tatlılığı hala genç, hala diri, hala modern duruyor. Arka tarafa geldiğimizde bakın stoplarımız öncelikle B6'yı çokça andırıyor. Benimle aynı fikirdesiniz ama şuna bakın. Hem stoplarımız led, hem sinyallerimiz led, geri vites lambamız led. Yani arkada full led var. Şu anda yeni nesil araçlarda göremediğimiz çoğu şeyi bu araçta görebiliyoruz. Tabii ki bu araç bir Mersin aracı. Bu solma biraz güneşten, sıcaktan dolayı olmuş. Ama bakın sol stopta herhangi bir solma falan yok. Gördüğünüz üzere bakın. Hem stoplarımız led şekilde yanıyor hem de sinyallerimiz led bir şekilde yanıyor. Gerçekten muhteşem bir görüntü oluşturuyor bakın. Tabii ki B6'ya benzemesiyle de çokça seviliyor bence. Şöyle kumandadan bakın bagajı açabiliyorum. Tabii ki elektrikli bir bagajımız yok. Bagaj da çok müsait değil. Size sadece şu malzemesini göstermek istiyorum. Burada çok da kaliteli olmayan, yani zamanının aslında kalitelisi olan, şu anda mesela Megane'la aynı bir halı yapısına sahip diyebilirim. Şurada bir açıklık var. Şurayı tam kapatalım. Buranın tamamı kaplanmış durumda. Bakın buralar kaplanmamış. Şu kısımlar yine tamamen kaplı, görüyor musunuz? Yani yalıtım konusunda da bence o yıllarda çalışılmış bir araç. Dediğim gibi halı yapısı şu anki güncel Megane'la aynı. Şuradan böyle kapatabiliyoruz. Buraya da bagaj hacmini sizlere yazacağım. Bayağı da bakın ağır bir bagajı var. Arka tarafını bitirdik arkadaşlar. Şimdi bir de arka yaşam alanına bakalım. Öncelikle kapıların bir kalitesine bakmak istiyorum, şu tokluğuna. Tabii ki fitiller yıpranmış olabilir. Şu ses bence böyle değildir. Şu an bana çok tok gelmedi ama yani Jetta'dan bir tık daha tok ses bekliyordum. Bakın buralarda sert plastiklerimiz var. Şu kapı açma kollarımız krom. Şu kısımda böyle noktalı noktalı bir çıta var. Şurası deri. Yalnız burası orijinal değil. Değiştirilmiş çünkü bununki açık renk değildi hatırlıyorum. Şurada hoparlörlerimiz var. Dört camımız tabii ki de tam otomatik. Ben bunun koltuklarını çok beğeniyorum arkadaşlar bakın. Şöyle şuralar nokta nokta ve ayrıca çok rahat. Şöyle arkaya geçtiğimde Bakın sürücü koltuğu benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı ve şöyle bir diz mesafesi var. Gerçekten arkası dar değil. Klima menfezlerimiz var tabii ki kırılmış, bozulmuş zamanla. Koltuklarımız çok rahat. Bagaja erişimi olan bir kol dayamamız var ve kol dayamamız şu şekilde duruyor. Yani bizimki gibi tam yere inmiyor. Bakın şuradan da bagaja erişebiliyorsunuz. Burayı kapattık. Gerçekten arkadaşlar bu aracı yani o 2012 yıllarında kullanmak için her şeyimi verirdim. Tabii ki o zaman ehliyet yok, bir şey yok. Şöyle bakın iç mekana geldik. Sanki bir Golf 5'e biner gibisiniz bakın. Şöyle oturdum. Ekranımız çok güzel. Keşke o zamanlarda anahtarsız çalıştırma falan da olsaydı. Kapıyı kapatalım. Bakın buralarda şu an güncel Volkswagen'lerdeki gibi kilit açma kapama tuşlarımız var. Burada bir kapı tutacağımız var ama bura büyük ihtimalle zamanla yıpranmış. Artık bakın ses yapıyor böyle tuttuğunuzda. Burada far kumandamız var. Otomatik farımız mevcut. Araçta tabii ki hız sabitleyici var. Dediğim gibi çoğu araç var arkadaşlar. Bakın otomatik kararan dikiz aynamız var. Şurada bir gözlüklüğümüz var. Gördüğünüz üzere. Yine güncel Volkswagen'lerdeki gibi. Bakın şuralar artık soyulmaya başlamış zamanla. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Araç 2008 model, hatta 259 bin kilometrede ama çok fazla böyle tuşlarda yıpranma falan göremiyorum. Bakın sadece şuralar biraz silinmeye başlamış. Onun dışında bakın şu döşemeler olsun, bu kısımlarda bir deforme göremiyorum. Koltukların şu yanlarında bakalım inip binerken deforme oluşmuş mu? Çok küçük bak. Şuralara bakın. Şuralarda artık böyle hafiften yıpranma başlamış. Bunlar o kadar normal ki arkadaşlar. Çok normal şeyler. 2008 model bir araç için. Şurada bakın bir ruhsat cebimiz var. Bu arada araç LPG'li. Bakın Golf 5 direksiyonu, Golf 5 kadranı ve Golf 5 göğüsü. Yani tamamen neredeyse Golf 5 ile aynı diyebiliriz. Ama tabii ki merak ettiğim şey sürüş. Sizlerle birlikte hemen sürüşüne geçelim. Orada sohbet edelim. Arkadaşlar 2008 model eskilerde kaldığımız Jetta ile şöyle yola çıkalım bakın. Şöyle gördünüz mü? Atmosferik aracın çalışma sesini çok seviyorum. Şunu otoya alalım. Şu anlık tüketim bu arada doğru bir değer değil arkadaşlar. Şunu kapatalım. Bakın P, R, N, D var gördüğünüz üzere. Ama robotik bir şanzıman var. Bunlarda 2010'dan sonra DSG şanzıman geliyor. Bunlar robotik şanzıman, hatta geçişleri bir tık hissettiriyor. Ondan da bahsedeceğim. Şöyle bir yolumuza çıkalım. Bu keyifli araçla. Sizlere süspansiyonlarından bahsedeceğim. Yalıtımından bahsedeceğim. Bir tık da böyle bir ara hızlanmasına bakacağız. Benzindeyiz bu arada, araç LPG'li. Ama şu mesela şu kolların hissiyatı hala çok güzel arkadaşlar. Hala mükemmel. Gerçekten.
Ve içeride de çok güzel bir hissiyat var şu anda. Yani zamanının harbiden Focus'undan ve Corolla'sından çok çok daha güzel hissettiriyor. 2500'de atacak. Gördünüz mü? Rahat bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Bu arada araç Tiptronic. Bakın şöyle kendimizde değiştirebiliyoruz. 6 ileri bir robotik şanzıman var. Tıpkı bizimki gibi yani. Tıpkı Corolla'daki gibi. Bu arada korna sesimiz de güzel. Bir tık sigorta sesi geliyor ama. Volkswagen'lerde daha önce hiç görmedim. Dijital klimamız var. Gördüğünüz üzere bakın. Bak aynı zamanda senkronize de yapabiliyoruz. Gördünüz mü? Senkronize tuşumuz da var bu arada. Şöyle kasislerden geçerken bakın. O kadar güzel sönümlüyor ki. Önce bir yumuşaklık hissi var. Sonra hemen o sönümleme oluyor ve araç zıplamayı bitiriyor. Yani sizi daha fazla rahatsız etmiyor. Şöyle köy yolumuzda yavaş yavaş önce bir başlayalım. Bu arada araç ilk kalkışlarda bir tık ağır arkadaşlar. İlk kalkışta bir tık ağırlık hissediyorsunuz. Ama mesela hızlandıktan sonra, vites değiştirdikten sonra çok keyifli bir hale geliyor. Ve şu an koltuk o kadar rahat ki. Hem bel desteğim çok güzel. Şu yandaki kavramalar çok güzel. Bu arada size söylemeyi unuttum. Bu bayağı bir hızlı geliyor. Size söylemeyi unuttum. Bunların altında çekmece var. Senin altında da var mı çekmece? Var değil mi orada çekmece?
Var.
Orada da çekmece var. İki tarafta da çekmece var. Oraya da bir şeyler koyabiliyorsunuz. Hatta inerken size onu da göstereyim. Bak şu anda mesela şöyle bir tık hızlanacağım. Evet, 5. vitese gidiyoruz. 80'le gidiyorum. Yol sesi bir tık fazla geldi bana. Bir garip geldi bak. Hop. Süspansiyonlarımız orta sert. Orta sertlikte. Virajlarda bu arada tedirgin etmiyor. Kesinlikle yatma olmayacağına eminim. Ya bak mesela çok hızlı değiliz ama şöyle bu 70 hızlarında şöyle şuraya girdim. Karşıdan da araç gelmiyorken. Gördün mü? Yatma yok. Yani o şu şekilde bir yatmamız yok. Güzel de hızlanıyor ha bak, atmosferik araç. Şöyle bir ara hızlanma yaptım. Bizim arabadan <laughs> daha güzel hızlanıyor bu arada. Evet, 100 hızlarında bir tık rüzgar sesi artmaya başlıyor. Özellikle şuradan hissetmeye başladım.
Ayna çevresinden falan gelmiyor. Bu arada aynalar çok güzel gösteriyor ve çok tatlı bir aynası var. Ve cama yakınlığı da çok güzel bakın. Cama çok yakın. Şöyle açtığımda bak hemen şurada. Yalnız bak kalkarken bir sıkıntı var. Elektriksel problemler olabiliyor tabii ki de. Bu motor arızalanması, yanması çok normal. Araç LPG'li. O sürekli yanıyor. Yani söndürseniz de bir şekilde cihaza bağlayıp yine yanacak o. Çünkü araç tüpe uyumlu bir araç değil yani. Yani yılına göre gerçekten keyifli ve kaliteli bak. Şu hareketlerde yatma yaptırmıyor size. Sanki hafiften arkayı salacak gibi ama bu hızlarda çok keyifli. Şöyle bir dip gaz yaptım. Hemen düşürüyor. Yani şanzımanında herhangi bir problem yok. Bu yılda bile yani. Bak 17 yaşında bir araçtan bahsediyoruz. Şu eski araçları çok zorlamayı sevmiyorum çünkü böyle bunları yavaş hızda keyifli kullanmak çok daha güzel geliyor bana. Bu arada cam mesafesi çok güzel, gördünüz mü? Yani yüksek hızda size içeride sanki yavaş gidiyormuşsunuz hissi veriyor. Aslında bir yandan tehlikeli ama bir yandan da konforu sağlıyor tabii ki de. Tabii ki bir S modumuz da var. Bak S modunda bir hızlanma yapalım. Biraz daha bağırtkan oluyor. Daha fazla devir çeviriyor, görüyorsunuz. Tam atmosferik. Gördünüz mü? Şöyle D'ye aldım tekrardan. İçeride kesinlikle kalitesizlik hissi yok ve içeride çok güzel bir koku var. Bu koku yıllardır var arkadaşlar bu araçta. 2011'den beri bu araç benim dayımda. 14 yıldır kullanıyor. Yani bu koku ilk aldığında da vardı. Bizim memlekete geldiğinde Mersin'den. O zaman da vardı. Şu anda da var. Buradan dönelim. Bak tutuyor, gördün mü? Kesinlikle kaçırma yok. Ve orijinal park sensörü var. Tabii ki direksiyon bir tık ağır. Artık eskimiş ve bir yere sürtüyor dönerken. O bir tık rahatsız etti.
Evet, vites geçişlerini hissettiriyor. Çok normal. Robotik şanzımanların özelliği bu. Yani şanzımanda bir problem olduğundan değil. Bu arada bu araç bir şanzımandan şey gördü sanırım. Öyle hatırlıyorum. Böyle bir şanzımanda tak diye bir vuruntu vardı. Onun dışında herhangi bir problem çıkarmadı bu araç. Yıllardır. Yani siz arkadaşlar hala bu aracı tercih eder misiniz? Gerçekten merak ediyorum. Böyle bir aracı tercih eder misiniz? Bana çok konforlu geldi. Yani gerçekten tam bir uzun yol arabası. Bagajı geniş. Diz mesafesi var. Arka yaşam alanı bayağı geniş. Sadece bu hızlarda bir tık tekerlek yuvarlama sesi var. Rüzgar sesi çok yok. Yani yılına göre bence parasını bir tık hak ediyor. Özellikleri güzel. İşte bu ekran solmuş artık, çok normal. Yanmış yani, pikselleri yanmaya başlamış. Herhangi bir 0-100 testi yapmayacağım bununla. Uzun süreceğini biliyorum. Ama vitesler gerçekten sorunsuz çalışıyor. Hemen düşürüyor, indiriyor. İstediğiniz zaman istediğiniz tepkiyi alabiliyorsunuz. Direksiyon bir tık bana hissiyatsız geldi. Yani biraz daha böyle mekanik bir his bekliyordum ama onu alamadım. Bu arada bunların 1.4 TSI'ları güzel yürüyor. 1.6 dizelleri var. Bir de 1.6 FSI var. Bu araç 1.6 BS motor, yani düz motor dediğimiz Jetta'larda kullanılan. Sanırım Passat'larda da var bu BS motor. Golf'te de var. BS motor iş görüyor arkadaşlar. Yalnız LPG takmazsanız eğer bir tık fazla yakar. Onu da söyleyeyim. 10 litreleri falan görebilirsiniz yani bu araçla. Kesinlikle. Ya Chevrolet Cruze'dan çok çok daha güzel hissettiriyor. Yani aklıma o araç geldi. Arkadaşımda 2010 model var. Hatta onun inceleme videosu var kanalda. Arkadaşımın 2010 model Cruze'u var. Ben Cruze yerine gerçekten bunu tercih ederim. Yani bu daha da Alman. Çok çok daha Alman. Tabii onda Alman değil ama Alman parçaları kullanıyor GM şeyi altında ama bak mesela bu virajda gördünüz mü? Gaz kesmeden, yatmadan çok rahat bir şekilde döndüm. Burada da mesela biraz yavaşladım.
Yok, güvensizlik hissi yok. Ben bizim araçla burada daha güvensiz hissediyorum bu arada. Şu hareketlerde mesela bak, bu hızlarda, bu hareketlerde herhangi bir sıkıntı yok. Tabii yüksek hızda olduğumuz için artık bir tık yatma başladı. Ama 100 hızlarında çok sessiz. Değil mi? Ses var mı aracın içerisinde? Yani birbirimizi rahat bir şekilde duyabiliyoruz.
Motor sesi de yok.
Motor sesi de yok bu arada. Çok sessiz çalışıyor. Ama ilk kalkışta sadece bir tık ağır. Onun dışında herhangi bir problem görmedim bak. Çok keyifli ya. Vallahi bizim araçtan çok çok daha keyifli. Burada keskin bir viraj var. Bizim araçtan çok çok daha keyifli. Bizim araç daha yeni olduğu için söylüyorum. Aralarında 4 yaş var. Kesinlikle bizim araçtan daha keyifli yani. Bak bu kolların kalitesi bile şu anki çoğu araçtan daha iyi. Size şu çekmeceyi gösterecektim arkadaşlar. Şöyle kenara çekeyim. Çekmeceyi de göstereyim. Bunu da aslında bunu yapmamıza gerek yok ama ben yine de alışkanlık olduğu için yapabiliyorum. Yapıyorum. Bak burada da ESP off tuşumuz var. Sanırım uzun bastığımızda şey yapıyor. Uzun bastığımızda o ESP'yi kapatıyor bakın. Koltuğun altında gördüğünüz üzere bir çekmece var ve koltuğun şu yanal destekleri de çok güzel. Airbag yazısında görüyorsunuz. Aracın her tarafı güvenlik donanımlarıyla dolu. Arkadaşlar umarım sizlere bu Jetta'yı güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Hala alınır mı onu merak ediyordum. Yani gerçekten eğer bir ailem olsaydı, bir de bu araç kadar bir bütçem olsaydı bu aracı tercih ederdim. Listemde kesinlikle olurdu. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Daha fazla video için takipte kalın. Ben aracı içeriye alayım, sonra kapatayım videoyu. Şöyle içeri girelim. Bakın Corolla'mız da burada. Şöyle Jetta'yı bu tarafa yanaştıracağım. Ve videoyu kapatacağım arkadaşlar.